Selam herkese, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel günler, güzel zamanlar geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere Güneş'in Yay burcuna geçişinden bahsedeceğim. Güneş Yay burcunda 2023 yılında 22 Kasım 2023 Çarşamba günü 17.03 itibariyle hareket etmeye başladı arkadaşlar. Ve böylece yoğun ve karamsar akrep sezonuna veda etmiş olduk. Belirtmiş olduğum gibi tarih itibariyle daha kaygısız bir döneme geçiş yaptık. Neler yaşayacağız? Bunun bize ne gibi etkileri olacak? İlerleyen dönemlerde bunlardan sizlere bahsedeceğim. Eğer kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi sevgili BurcManya takipçilerim, Yay burcunun özelliklerine baktığımda hepiniz, çoğunuz biliyorsunuz, ben de zaten burçları yorumlarken size sık sık anlatmaya çalışıyorum. Yay burcu maceracı ve özgürlüğüne düşkün. Güneş Yay burcuna geçtiğinde bizler de bu özelliklere sahip olmaya başladık. 22 Aralık 2023 Cuma günü 06.28'e kadar da bu şekilde devam edecek. Yani bizler de Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle birlikte maceracı ve özgürlüğüne düşkün karakterler olacağız ve bu durum 22 Aralık 2023 Cuma sabah 06.28'e kadar devam edecek. Güneş'in her birimizi aydınlatmak için Yay burcuna geçiş yaptığını söyleyebilirim size. Güneş Yay burcunda 2023 yılında her birimize Yay burcunun maceracı ruhunu benimsetecek ve bizi yeni deneyimler ve zorluklar bulmaya teşvik edecek. 22 Aralık 2023'e kadar ister seyahat ederek, ister öğrenerek, istersek de yeni şeyler deneyerek ufkumuzu ve bakış açımızı genişletmek için çok iyi bir zamanda olacağız sevgili BurcManya takipçilerim. Güneş Yay burcunda 2023 yılında ani gelişen seyahat fırsatlarını değerlendirebiliriz. Farklı alanda eğitim almaya başlayabiliriz. Hiç ilgimiz alakamız yokken çanak çömlek yapmayı öğrenebiliriz mesela. Yeni bir arkadaş grubuna dahil olabiliriz. Onlarla takılmaya başlayabiliriz. Yay burcunun bizi ileri doğru iten enerjisiyle iyi vakit geçireceğimizden yana şüphemiz olmamalı arkadaşlar. Yapacağımız şeylerde daha cesur ve maceracı olmanın yanında konuşmalarımızda da cesur olabiliriz. Yani maceracı kişilikler zaten cesur kişilikler, biliyorsunuz, onlar paraşütle atlarlar falan, yani macerayı seven kişilerin neler yaptığını anlatmama gerek yok size. Hız tutkunları macerayı severler falan gibi hani.
Dağcılar, macerayı sevenler. Dolayısıyla bu kişiler cesur kişiler. Paraşütle atlayan birisi cesur değilse bunu yapabilir mi mesela? Ya da işte kampa gidiyor. Aylarca belki oradan dönemeyecek. Eğer ki macera tutkunu bu kişi cesur değilse bunu yapabilir mi? Yapamaz. Dolayısıyla her birimiz böyle olacağız. Yay burcu bilgeliğini ve inançlarını çok uzağa yayarak paylaşan bir burç. Yani sahip olduğumuz bilgileri ve inançları insanlarla paylaşmak bizim için mutlu edici bir şey olacak. Yüksekleri hedeflemekten, bilgiyi ve uzmanlığını kitlelere yaymaktan korkmaz Yay burcu. Biz de öyle olacağız. Güneş Yay burcunda 2023 yılında cesur bir duruş sergilemenin ve inandığımız şeyleri savunmanın zamanının geldiğini bizlere müjdelemekte. Sözlerimiz ve fikirlerimiz önemli. Olan yalnızca kişisel yaşamımızda değil, dünyada olumlu bir değişiklik yaratacak şekilde kullanmalıyız. Düşüncelerimizi, sözlerimizi, fikirlerimizi sadece kendimiz için değil, tüm dünya için. Ne şekilde topluma, en azından hani dünya için olmasa bile topluma nasıl etki edebiliriz? Bundan faydalanacağız. Bundan yana duruş sergileyeceğiz. Yay burcu her ne kadar gevşeme ve eğlencenin burcu olsa da 2023 yılındaki yay sezonunun biraz daha dramatik olacağını da söylemeden geçmemeliyim. 23 Kasım'da yaşanan Güneş-Satürn karesi dün gerçekleşti. Benim takvimim şu anda 24 Kasım 2023'ü göstermekte. Ve Güneş-Satürn karesi gerçekleştikten sonra biz değişiklik yapmaya ve gelişmeye çalıştıkça bizim özgür olma isteğimizi dizginleyecek. Gezegen kombinasyonu, Güneş-Satürn kombinasyonu kare açısı bizi biraz dizginleyecek. Yani evet, biz Yay burcu gibi olmaya çalışacağız, biz Yay burcu gibi olmaya çabalayacağız ama Güneş-Satürn karesi bizi biraz dizginleyebilir. Bu durum güvenimizin azalmasına neden olabilir. Ancak ayın ilerleyen günlerinde enerjimizde yine de bir artış söz konusu olacak. Pek çok kişi soruyor Güneş Yay burcuna ne zaman geçti diye. Güneş Yay burcunda 2023 yılında 22 Kasım 2023 Çarşamba günü 17.03 itibariyle geçti arkadaşlar, ilerlemeye başladı. Yani 22 Kasım 2023 Çarşamba günü 17.03 sonrasında doğan tüm herkes, tüm bebekler Yay burcunda dünyaya gelmiş oldular. Bu dönemde içimizde izolasyon ve reddedilme duyguları harekete geçebilir. Bazı geçici aksaklıklarla da karşılaşabiliriz. Ne gibi mesela? Anlatacağım. Fedakarlık, bağlılık ve sorumluluklarımızı yerine getirmemizi gerektiren önemli kararlar almakla karşı karşıya kalabiliriz.
Güneş Yay burcundayken Neptün de Balık burcunda olacağı için rüya gibi aklımızı karıştıran etkilerle de karşılaşabiliriz. Bu durumu en çok 27 Kasım'da yaşanacak olan Dolunay'da ve sonrasında da 11-20 Aralık 2023 tarihleri arasında hissedeceğiz. Ne olacak? Biraz böyle kafamız karışacak bu dönemlerde. Bahsettiğim tarihlerde kafa karışıklığı hüküm sürebilir. Kararları almayı ertelemenin en iyi seçeneğimiz olduğunun farkına varabiliriz. Çünkü edineceğimiz bilgiler ya taraflı olacak ya da önemli bir kısmı bize eksik ulaşacak. Yani tam olarak bilgiler bize gelmeyecek. Eksik ya da taraflı bilgi alacağız. Dolayısıyla bu dönemde kendimize odaklanmalı, olabildiğince dinlenmeliyiz. Kararlarımızı da elimizden geldiğince mümkün olduğunca ertelemeliyiz. En azından 20 Aralık sonrasına, hatta mümkünse 2 Ocak sonrasına. Neden? Anlatacağım şimdi sebebini. Şimdi Güneş Yay burcuna ne zaman geçti? Bu sorunun yanıtını vermiştim. Güneşin Yay burcuna geçtiği tarih 22 Kasım 2023 demiştim. Sonrasındaysa 13 Aralık 2023'te yılın son Merkür gerilemesi başlayacak. İletişim gezegeni Merkür 2 Ocak 2024'e kadar geri hareketine devam edecek. Bu süreçte yalnızca hedeflerimizi değil, yaşam stratejimizi de gözden geçirmemiz söz konusu olacak. Merkür geri hareketine Oğlak Burcu'nda başlayıp Yay Burcu'na kadar gerileyecek. Bu nedenle retronun daha fazla burç üzerinde etkili olacağını söyleyebilirim. Eğer tek bir burç içerisinde hareket etmiş olsaydı daha az tabii ki burç etkilenecekti ama şimdi daha çok burç etkisi altında kalacak Merkür Retrosu'nun bu konuya ilerleyen zamanlarda değineceğim. Buna göre kısaca bahsetmek istersem 2024 için gerçekçi olmayan hedef ve kararlar belirlemek yerine yılın bu son günlerini, 2023'ün son günlerini yeniden gözden geçirmek ve düşünmek için kullanmalıyız arkadaşlar. Geriye dönüp bakmak, geleceğe kaygıyla bakmaktan daha fazla işimize yarayacaktır. Unutmayın, geriye dönüp bakmak, geleceğe kaygıyla bakmaktan daha fazla işimize yarayacaktır. Özetle Güneş Yay burcundayken 2023'te işimize yarayan şeyleri derinlemesine incelemeliyiz. Yani 2023'te bize ne fayda sağladı? <clears throat> Özür diliyorum, ne bizim işimize yaradı? Böylece 2024 yılına pozitiflik, umut ve cesaretle girme şansını elde edebiliriz. Evet, bu şekilde eğer değerlendirirseniz Güneş'in Yay burcuna geçmesini ve Yay burcundaki hareketini, seyrini daha güzel bir dönem geçireceğinizi, 2023'ün son günlerini daha iyi değerlendirebileceğinizi söyleyebilirim. Kanalıma abone olun arkadaşlar, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirin. Böylece bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.